HAVA SOĞUR, BALIK BOLLAŞIR derler. FİYATLARI DA UCUZLARDI ama bu yıl tam tersi yaşandı. Hatta hamsi tüm zamanların rekorunu kırıp kilosunu altmış liraya kadar çıkardı değerli izleyenler. Hal böyle olunca balık tezgahları önündeki eski yoğunlukta kalmadı.
Canlı hamsi, canlı, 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 canlı.
on beş liraydı en pahalı dönemde. elli altmış arasında semte göre değişiyor.
Canlı hamsi, taze hamsi.
Balık her zaman pahalı. Hiçbir zaman ucuz görmedim son yıllarda.
Şu an hamside de balık var, çinekopta da balık var, lüferde de balık var.
Kar yağdı, balık bollaştı ama beklentilerin aksine fiyatlar ucuzlamadı.
Hamsi alıyoruz, Karadeniz hamsi.
Hamsi bu bak bu sene altmış lira oldu.
Bu çok enteresan ya. Denizden topluyorsun altmış lira.
Semt pazarlarında altmış T L ama burada hamsi şu anda kırk T L.
Geçen sene ben burada yirmi liraya on beş liraya hamsi sattığımı biliyorum. Vay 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 vay, Karadeniz, Karadeniz.
Balık tezgahında semte göre tarife dönemi başladı.
Bazı semtlerde hamsinin bile kilo fiyatının altmış liraya dayanması balık severleri üzdü. Bakın burası Balıkçılar Çarşısı. Eskiden gürültüsüyle meşhur olan bu çarşı bile sakin artık.
on tane bir kilo be, hamsiye bak. Günde üç defa tezgah doldurduğumu bilirim. Bu sene yok. Tek tezgah. Hamsi istavrit. Hamsi istavritle de bu iş dönmez.
Geçtiğimiz sene daha sık alıyorduk. Evet, haftada en az bir iki balık yiyorduk. Şimdi öyle değil. Şimdi neredeyse ayda bir ikiye düştü.
Burada maşallah bu hafta ucuz. Bilmiyorum neden.
Yok, Bizde ucuz. Başka yerde altmış liradan aşağı değil.
Hamsi tüm zamanların rekorunu kırarken diğer balık çeşitleri de ondan geri kalmadı.
Sadece hamsinin kilo fiyatı değil, diğer balıkların da fiyatlarında artış var. Bakın lüferin yüz lira olduğunu söylemiştik. Tanesi yüz lira. Yine aynı şekilde sarı kanat da yüz lira. Mezgit yetmiş lira. Yani balık fiyatlarındaki artış balığın soframıza gelişini oldukça etkiliyor.
Vay vay vay, bulgur tanesi gibi hamsi vallahi be, maşallah be.